Merhaba Mucize Sepeti ailesi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten dönüştürücü bir konuya dalış yapacağız. The Secret belgeseli ve onun bize öğrettikleri. Bu belgeselin temel mesajlarını detaylıca inceleyecek, hayatlarımıza nasıl uygulayabileceğimizi konuşacağız. Hazırsanız bu mucizevi yolculuğa hep birlikte çıkalım. The Secret aslında çok temel bir prensibi merkeze alıyor. Çekim yasası. Bu yasa benzer şeylerin birbirini çektiğini söylüyor. Yani düşündüğümüz her şeyin hayatımızda bir karşılığı olduğunu iddia ediyor. Belgeselin ana fikri de bu. Zihin gücümüzle, odaklandığımız düşüncelerle, duygularla ve inançlarla gerçekliğimizi yaratıyoruz. Peki bu sadece güzel bir fikir mi, yoksa gerçekten işe yarıyor mu? Gelin, çekim yasasının üç ana adımına bir göz atalım. Birincisi, iste. İsteklerinizi net bir şekilde belirleyin. Evrenin sanki bir kataloğu varmış gibi düşünün. Ne istediğinizi tam olarak bilmeniz gerekiyor. Para istiyorum demek yerine her ay düzenli olarak X miktarda gelirim olsun ve bu parayla Y şeyler yapabileyim gibi çok daha spesifik olmak önemli. İstediğiniz şeye odaklanmak, onu zihninizde canlandırmak, sanki şimdiden sizinmiş gibi hissetmek, işte bu ilk adımın özü. İkinci adım, inan. Bu belki de en zorlayıcı kısım olabilir. İstediğiniz şeyin gerçekleşeceğine tamamen inanmanız gerekiyor. Şüphe duymak inancınızı zayıflatır. Sanki istediğiniz şey zaten yolda, hatta kapınızın önünde duruyor ve onu açıp almanız an meselesi gibi hissetmelisiniz. İnanç sadece zihinsel bir kabul değil, aynı zamanda duygusal bir taahhüttür. İçinizde o güveni hissetmelisiniz. Olumsuz düşünceleri veya ya olmazsa endişelerini kapının dışında bırakmak bu adımda kritik. Ve üçüncü adım, al. Yani harekete geçin ve isteğinizin gerçekleştiğini deneyimleyin. Bu, pasif bir bekleyiş değil, aksine aktif bir alım durumudur. Kapıya gelen kargonuzu almak gibi düşünebilirsiniz. Evren size işaretler gönderebilir, fırsatlar sunabilir veya beklenmedik yollarla isteğinizi gerçekleştirebilir. Sizin göreviniz ise bu işaretleri fark etmek, bu fırsatları değerlendirmek ve isteğinizin tezahür ettiğine dair minnettar olmak. Bu adım aslında bir şükran pratiğiyle de yakından ilgili. Şimdi gelelim bu prensipleri hayatımızın farklı alanlarına nasıl uygulayabileceğimize. İlk olarak sağlık. The Secret belgeselinde insanların zihin gücüyle ciddi hastalıkları yendiklerine dair örnekler sunuluyor. Bu elbette tıp biliminin yerine geçmez, ancak olumlu düşüncenin iyileşme sürecini destekleyici bir etkisi olduğu bilimsel olarak da kanıtlanmış bir gerçek. Kendinizi sağlıklı ve enerjik hissetmeye odaklanmak, bedeninizin buna tepki vermesine yardımcı olabilir. Sağlığınızı şimdiden harika hissediyormuş gibi hayal edin, bol bol şükran duyun. Peki ya ilişkiler? İlişkilerde de çekim yasası iş başında. Kendinize nasıl bir ilişki istediğinizi sorun. Partnerinizde hangi özellikleri arıyorsunuz? Bu özellikleri kağıda dökün ve her gün bunları hayal edin. Hatta kendinizde bu özellikleri beslemeye başlayın. Benzer benzeri çeker prensibi burada da geçerli.
Eğer pozitif, sevgi dolu ve destekleyici bir ilişki istiyorsanız, öncelikle sizin bu nitelikleri yansıtan bir birey olmanız önemlidir. Kendi içsel mutluluğunuz ve sevginiyle dolu olduğunuzda bu enerjiyi başkalarına da yansıtır ve benzer enerjiyi kendinize çekersiniz. Ve tabii ki maddi bolluk. Birçoğumuzun hayatında önemli bir yer tutan bu konu, The Secret'ın en çok vurguladığı alanlardan biri. Para kazanmak veya finansal özgürlüğe ulaşmak istiyorsanız, öncelikle para hakkındaki düşüncelerinizi gözden geçirmelisiniz. Para size ne hissettiriyor? Bolluk mu yoksa kıtlık mı? Eğer paranın zor kazanıldığına veya kötü bir şey olduğuna inanıyorsanız, bu inançlar bolluğun size akışını engelleyebilir. Parayı bir araç olarak görün, size özgürlük ve deneyimler sunan pozitif bir enerji olarak hayal edin. Cüzdanınızın dolu olduğunu, banka hesabınızın istediğiniz seviyede olduğunu hayal edin. Hatta şimdiden sahip olduğunuz her kuruş için minnettar olun. Peki ya kariyer ve başarı? Hayalinizdeki işi mi arıyorsunuz, istediğiniz terfiyi mi istiyorsunuz? Tıpkı diğer alanlarda olduğu gibi burada da hayal gücünüzü kullanın. Kendinizi o işte çalışırken, o başarıyı elde etmişken hayal edin. Ofisinizin nasıl göründüğünü, iş arkadaşlarınızla nasıl etkileşimde bulunduğunuzu, hangi projelerde çalıştığınızı detaylandırın. Bu görselleştirmeler beyninize bu gerçeği yaratması için bir yol haritası sunar. Başarıya giden yolda atacağınız adımları size fısıldar. The Secret belgeselinin en güçlü mesajlarından biri de şükran pratiği. Sahip olduğumuz her şey için en küçük şeylerden en büyüklerine kadar minnettar olmak, hayatımıza daha fazla bolluk çekmenin en hızlı yollarından biri. Şükrettiğinizde evrene bundan daha fazlasını istiyorum mesajını gönderirsiniz. Her sabah uyandığınızda veya her akşam yatmadan önce şükrettiğiniz şeyleri düşünün. Bu, enerjinizi pozitif bir döngüye sokar ve daha fazlasını çekmenizi sağlar. Elbette bu prensipleri uygularken bazı yanlış anlaşılmalar da olabiliyor. Örneğin, sadece düşünmek yeterli mi sorusu. Hayır, kesinlikle yeterli değil. Düşünceler, duygular ve inançlar bir tohum gibidir. Bu tohumları ektikten sonra onları sulamak, beslemek ve büyümeleri için gerekli adımları atmak da sizin sorumluluğunuzdadır. Bu, ilham geldiğinde harekete geçmek, fırsatları değerlendirmek ve emek harcamak demektir. Çekim yasası sihirli bir değnek değil, bir araçtır. Bir diğer önemli nokta ise olumsuz düşüncelerle başa çıkmak. Hepimizin zaman zaman olumsuz düşünceleri olur. Önemli olan bu düşüncelere takılıp kalmamak ve onları beslememektir. Olumsuz bir düşünce geldiğinde onu fark edin ve nazikçe bir kenara bırakın. Odak noktanızı tekrar istediğiniz şeye, pozitif olana çevirin. Negatif düşüncelere karşı kendinize şefkatli olun. Onları yargılamak yerine sadece geçmelerine izin verin. The Secret bize hayatımızın mimarı olduğumuzu hatırlatır. Düşüncelerimiz, duygularımız ve inançlarımızla her an kendi gerçekliğimizi inşa ediyoruz. Bu gücü fark etmek ve onu bilinçli bir şekilde kullanmak, hayatımızda mucizeler yaratmanın anahtarıdır.
Hayal etme, inanma ve eyleme geçme cesaretini gösterdiğimizde sınırsız potansiyelimizi keşfedebiliriz. Unutmayın, her birimiz evrenin bir parçasıyız ve içimizde bu muazzam gücü taşıyoruz. Hayatınızı değiştirmek sizin elinizde. Küçük adımlarla başlayın, pozitifliğe odaklanın ve her gün şükran pratiği yapın. Göreceksiniz, hayatınızda mucizeler belirmeye başlayacak. Videomu izlediğiniz ve bu önemli konuyu benimle birlikte keşfettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım bu bilgiler hayatınızda pozitif değişimler yaratmanıza yardımcı olur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında The Secret ile ilgili düşüncelerinizi veya deneyimlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.